Alo. Evet benim, buyurun. Kim? He. Ercüment Bey'in adamları mı? Anladım. Tabii gelebilirsiniz. Tamam, bekliyorum. Tamam.
Muhtar, biz geldik.
Hoş geldiniz. Ben de sizi bekliyordum. Buyurun, içeride konuşalım. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim size? Buyurun oturun.
Böyle iyi.
Sende bize ait bir miktar emanet var muhtar.
Emanet mi? Ne emaneti?
Anlamamazlıktan gelme Muhtar Ali. Ne emaneti olduğunu sen de iyi biliyorsun. Ercüment Bey sana bir çanta dolusu parayı babasının hayrına vermedi.
Tamam, vermediğini biliyoruz da biz daha arsa kapattık o parayla.
Tamam işte muhtar. Şimdi sen o arsaların tapularını ve artan parayı bize iade edeceksin.
Artan parayı mı? Hiçbir şey artmadı ki. Davamız uğruna harcadım ben hepsini.
Bak muhtar, silah görünce nasıl açtın kasayı?
Ne kadar var orada?
53 bin euro.
Tapularda 180 bin euro ediyor. Topla hepsini.
233 bin euro.
Aferin muhtar, doğru. Demek ki bu hesaba göre 17 bin euro eksiğin var. Onu da bir zahmet alalım.
Eksiğim mi? Ben onları şey ettim, onları ben ihtiyaç sahiplerine, yani yardıma muhtaç kişi ve kurumlara bağışladım ben onları.
Yardıma muhtaç kişi ve kurumlara bağışlamış. Kes lan martavalı. Ya 2 gün içinde o parayı bize iade edersin.
Ya da
Kendine köyün mezarlığından yer beğen. Anladın mı?
mezarlık mı? Baba!
Ben geldim.
Bize müsaade Muhtar Ali Bey.
Artık biz senden haber bekliyoruz muhtar.